Antalya'da girişimci Selami Gökgöl, ev kadınlarının adeta korkulu rüyası haline gelen hamam böceklerini gelir kapısı haline getirdi.
E, farklı türler de hamam böcekleri. Şimdi göstereyim. Burada Amerikanlar var.
on metrekare alanda on bin adet üretilen böcekler, birçok ilden alıcı buluyor.
Bunlar çok hızlıdır.
İş başvurularını değerlendiren Gökgöl, telefonda iş arayan kişiye durumu anlatıyorum, sorun değil diyor, sonra gelip eline hamam böceğini alan, ben bu işi yapamam deyip gidiyor, dedi.
Şöyle. Yapılan bir ürün değil.
Bir kaldırsana abi.
Farklı bir tür var. Bunlar değişik.
Hepsi hamam böceği familyasına giriyor değil mi bunun?
Hepsi hamam böceği familyası. Farklı koşullarda. Bu şekilde havucumuzu hazırlıyoruz. Bunları böyle yerleştiriyoruz. Burada hayvanlarımız. Mesela burada Amerikan e, lobster. Bu yine farklı bir tür. Bunlar yavruları. Birkaç tane şunlar lobster dediğimiz. Bunlar satıyoruz. Diğerlerinin yakalaması zor olduğu için. Sadece bu görmüş olduğumuz küçük odada on binin üzerinde bir hamam böceğimiz var. Farklı türlerde altı yedi çeşit türde. Örneğin Amerikan hamam böceğimiz var. Tartara dediğimiz Türkmen hamam böceklerimiz var. Bunun haricinde Madagaskar'ımız var, Dubia'mız var, Blaptica dubia dediğimiz. Ee, turuncu kafa dediğimiz özel farklı bir e, türümüz var. Lobster var. Bu tarz e, talebe göre e, bu türleri e, hayvanat bahçelerine e, veyahut da evde belli başlı hayvan besleyen e, kişiler e, satın almakta. Ama antiparantez şunu da söylemek lazım. Aa, hamam böceğinde para varmış, biz de bu işi yapalım denildiği takdirde e, gözlerinde bu işi çok büyütmesinler. Öyle peynir ekmek gibi satılan bir ürün değil. Ürüne göre değişiyor. Şimdi burada bir T L'ye de verdiğimiz ürün var. otuz liraya vermiş olduğumuz ürün de var. Bu tamamen hayvanın doğurganlık Oranıyla ve yetişme süresiyle alakalı. Mesela Madagaskar'ın yetişkin boya gelmesi bir yıl. E diğer taraftan e, Tartara döngüsü üç ay. E şimdi üç ayda ve çok sık doğum e, yapan bir e, böceklene e, belli aralıklarla doğum yapıp e, yetişme süresi bir yıl olan böceğin fiyatı aynı olmaması lazım. Olamaz da zaten çünkü her ikisinin de giderleri farklı. Daha çok biz hayvanat bahçelerine e, veriyoruz. E, vermiş olduğumuz ürünler genel anlamda işte sadece e, burada e, hamam böceği değil, kurt çeşitlerimiz de var, çekirgelerimiz de var. Bunlar hayvanat bahçeleri olabilmekte ağırlıklı. Bunun haricinde Sağlık Bakanlığı'na ürün vermekteyiz. Ayrıca büyük çalışma, üniversitelerin büyük çalışmalarında, TÜBİTAK projelerinde yüzde doksan dokuz oranda yer almaktayız. Onlar bizi tanımaktalar, biz onları tanımaktayız. Artı bilime önem veren bir kişilik olduğumdan dolayı üniversite çalışmalarını büyük oranda destekliyoruz yani açıkçası. Her hayvanın beslenmesi farklı. Kimisi muz yer, kimisi portakal yer, işte kimisinin tatlı olması gerekir, kimisi ekşiyi sever. Tabii biz de bu doğrultuda hayvanları beslerken bunlara dikkat ediyoruz. Sıcaklık ortamı farklılık gösterebilmekte.
Kaç derece olması gerekiyor mesela?
Şimdi o da türüne göre değişmekte. Burada on beş dereceden tutun elli dereceye kadar ısı ihtiyacı duyan canlılarımız var. Ee, yok, yok hiçbir şekilde canlıdan korkmam.
Görseniz korkuyor musunuz mesela hamam böceği?
Ee, çocukluktan çocukluktan bu yana e, böceklerle, hayvanlarla haşır neşir olmam e, tabii ki biraz daha olumlu ba- e, bakıyorum olaya.
Eşiniz ya da ne bileyim çocuk var mı?
E, eşim e, o da alıştı. İlk zamanlar e, pek e, sıcak bakmazdı ama e, artık günümüzde buraya geldiğinde bana yardımcı olmak istediğinde ya şu kutuyu da ben temizleyeyim, işin ucundan tutayım dediği oluyor. Ama genelde bayanların hoşlanmadığı bir iş tarzı demek lazım. Yani bırakın bayanı, birçok erkek bile e, bu işi yapmak istemiyor. Biz e, eleman e, ilanı veriyoruz. Adam geliyor, bir gün çalışıyor. Abi burası bana göre değilmiş. Veyahut da bırakın bir günü, adam uzaktan hamam böceklerini görüyor. Telefonda durumu anlatıyorsunuz, ortamı anlıyor. Ya sorun mu derken e, buraya geldiğinde eline verdiğinizde yok abi ben e, bu işi yapmayayım dediklerim, bu tarz olayla çok karşılaştık zamanında.
Korumuş olacağız onları. Ee, ama bunun da bir bedeli var. Cep sobası koyacak. Tamam. Pazartesi yap, şey yapıyorum, kaydediyorum. Tamam. Oldu. Sağ ol. Görüşürüz. Sağ ol.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haber.